XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda bir saniye, çok garip ya. Bu videonun girişinde hiçbir şey olmadı. Ne bir kılıç saplandı ne bir lazer geldi. Çok garip. Bir terslik var. Neyse güzel ya aslında. Devam edeyim bakayım. Evet XO ailesi. Bugün kılıç oyunu. Anam. El bombası mı? Neden? Oh. Oh. Anam. Tamam. Güzel. Hayata geri dönme özelliğim sayesinde geri geldim. Mükemmel. Evet XO ailesi. Bugün kılıç oyunun 16. bölümünü çekiyorum. Kılıç oyunuyla dünyaları sarsıyoruz. YouTube'u patlatıyoruz ya. Her kılıç oyunu videosunda o like'larınızı patlatıyorsunuz. Abone ol butonu ağlıyor.
Evet abi. Herkes abone oluyor. Üstüme tıklıyor.
Hele ki o zil tuşu. YouTube'da en çok kişinin zil tuşunu açtığı kanalız ya. Böyle bir şey olmaz XO ailesi.
Siz var ya çok manyaksınız.
Sizinle gurur duyuyorum. Dünyadaki en mükemmel aileyiz. Şimdi artık zombilere karşı hayatta kalmanın 21. günündeyiz. Tam 21 gece hayatta kaldık. Ve her gece gittikçe zorlaşıyor. Ama biz ne yapacağız? Sonunda o gizli kartımızı oynayacağız. Gizli gücümüzü ortaya çıkaracağız.
Neymiş o abi?
Ne olacak Ahmet? Tabii ki büyücü dayı.
Ne? Büyücü dayı mı? Ya abi kafayı mı yedin ya?
Tamam tamam, sakin olun ya, manyak mısınız? Büyücü dayı bizim gizli silahımızdı. Evet, artık o gün geldi.
Biliyordum, biliyordum.
<laughs> Bak bak biliyordum diyor. Lan geçen gün sen depresyondaydın ya.
Bana niye hiç güç vermiyorsun? Ben niye hiç kullanmıyorsun diye.
Ne onlar şakaydı.
Şaka mıydı? <laughs> Ama tamam bak, bu seferki şaka değil. Senin şimdi şöyle bir şapkandaki gücü arttıralım ya. Hadi dur bak, şapkanın değil hatta elindeki asayı güçlendirelim bak. Yükselteyim bakayım asanı. Aha bak tahta oldu.
Ben tahta sevmem. Değiştir bunu.
Sevmez misin niye ya?
Alerjim var, yaşlıyım ben.
He tamam o zaman değiştireyim bakayım. Aha o bak altın renk oldu, çok fena. Aşırı iyi değil mi?
He, bunu beğendim.
İyi bakalım o zaman. O zaman gece 21'e gidelim bakalım. Eminim hayatta kalırız. Şimdi şöyle hemen siz defansa kaçın bakayım. Canlarınız bayağı az, gebermişsiniz burada ya. Bir tek Sivaslı Karslı manyak dev gitmiyor. Oğlum niye gitmiyorsun lan? Sıkıntın ne, derdin ne? Aha bak yerden çıkıyor bunlar. Neyse güzel, bizim kale okçularımız yok ediyor.
Evet, yok ediyoruz. Bize karşı hiç şansları yok. Biz dünyadaki en özel okçularız. Ha ha ha. Osuruk.
Anam lan siz robot muydunuz ya?
Elbette öyleyiz.
Vay manyaklara bak. Peki o zaman osuruk niyeydi ya? O kadar konuştular, en sonunda osuruk deyip gittiler. Evet mükemmel.
Onlar biraz manyak abi ya, sen çok takılma onlara.
He anladım Mehmetciğim, tamam iyi bakalım. Karşı ordu ne? Aha lan bizim dev geberiyor. Oğlum dev yürü git lan, geberme bak, geberme.
La beni bırak abi.
Oğlum git dinlen, canını doldur ya, git yürü git.
La gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim, bırak.
Ya bu nedir ya, tamam lanet olsun, git savaş. Savaşta geber. Bu nedir ya? Karşıda zehirciler var bir sürü. Bizi zehir fırlatıyorlar, bunu mu istiyorsun?
Evet.
Manyak bu ya, kafayı yemiş artık, kafayı yemiş bak. Karşıya bak. Aha lan iki tane şey geliyor. Saldıran atağa geçin bak, bunları gebertelim.
<laughs> Bize bir şey yapamazsın kardeş. Sizi geberteceğiz.
Bizi mi geberteceksiniz? <laughs> Şimdi siz görürsünüz lan bak. Aha sonunda basabildim büyücü dayı. Geliyor. İşte o geliyor. Yok edin bak şunları. Şu bak bunlar böyle bizim askerlerimizi çalıyorlar bak. Aha bak Azrail yolluyorlar ama çalamadılar. Çünkü başardık. Evet gece 21'de hayatta kaldık. Mükemmel. Devam edelim bakalım. Şimdi büyücü dayıyı bir güçlendirelim.
Ha, oley.
Şöyle senin bir asanı bak son seviye yapalım. Oha lan kırmızı cehennem asası oldu, bu ne?
Oo evladım bana cehennem deme. Ben sabah akşam namazımı kılıyorum. Tövbe tövbe ne cehennemi.
Büyücü dayı elindeki cehennem asası değil mi?
Öyle de ben bunu ödünç aldım cehennemden. Öbür tarafa gidince geri koyacağım. Ondan yahu.
Sen var ya çok kafayı yemiş manyak bir büyücü dayısın. Haberin olsun.
Şey diyeceğim bak az bir yaklaş.
Ne diyeceksin ya, dur bakayım yaklaşıyorum. Söyle.
Bana bir şapka bası ver. Oo.
Anam o neydi lan? Bana bir şapka bası var. Sonda niye o var? O niye yaptın?
Abi bak ben diyorum bu adam hayatında geliştirme görmemiş. Sen şimdi bunu geliştirince 90 yılın patlamasını yaşıyor adam. Son nefesini verecek bak, kalpten gider bu.
Ahmet cidden doğru diyorsun, bu manyak ya. Neyse dur bakayım şapka geliştirelim ne olacak? Artı bir maksimum minyon, güzel bakalım. Oha şapkaya bak, şekil şukul bir şey oldu ha.
Aa, bu deri güzel, beğendim.
İyi sen beğendiysen çok iyi, hadi bakalım gece 22. Hayatta kalacak mıyız görelim. Canınızı doldurun bakayım. Ya oğlum Sivaslı Karslı manyak da sen ne canını doldurmuyorsun ya?
Sivaslıların can doldurmaya ihtiyaç yoktur kardeş.
Sen kafayı yemişsin. Kafayı yemişsin. Bakayım karşıya. Aha. Aha olamaz. O geliyor. İşte o geliyor ya.
Şerefsiz çakal manyak geliyor.
Bak biliyordum ya, biliyordum. Hadi bakayım devimizi koruyalım. Devimizi koruyalım. Hadi bakalım. Of bak bizim büyücü manyak dayıya bak nasıl yok ediyor. Nasıl da yok ediyor. Oklayın lan bunları, oklayın gebertin. Hatta siz saldırın, atağa geçin en iyisi çünkü bu şerefsiz çakal manyaklar bizim askerlerimizi çalacak.
Ya atağa geçmeyin ya, boş ver.
Geçin geçin geçin, en iyisi saldırın.
Emin misin abi, bak gebermeyek.
Ya sen rahat ol, gebertin bunları ya. Bir tane de Ispartalı bastım bakalım, çok iyi. Ispartalı geliyor. Bizim ordumuz yenecek şu an kimse yok dünyada. Yani fazla iyi bir ordumuz var. Bu orduyu yenecek kimse yok dünyada. Hadi bakalım, bir de 17.000 altınımız var ya. Ne kadar çok zengin olduk yani. Ordumuz şu an çok manyak bir şey. Anam birisi geberdi. İki Ispartalı daha basalım, güzel.
Alperen geberiyorum lan.
Sivaslı Karslı dev dur geberme.
Benden bu kadar, Allah'a emanet.
Dur lan dur. Az daha dayan. Oğlum ben sana demiştim azıcık can doldur diye ya. Böyle olmaz ki ama. Evet gece 22'de hayatta kaldık. Bayağı bir Ispartalı geberdi ama olsun. Başardık. Tam böyle savaşta yok ederken güzel bir görüntü. Hadi bakalım. Elmasımız da 950 olmuş ha.
Delikanlı istiyor mu lan bir şeyler?
Yok olmaz. Tam bir elmas olsun o zaman geleceğim ben.
Cidden mi lan?
Geleceğim ya bak söz. Bir elmasta kostüm alacağım geri, tamam mı?
İyi bakalım, bekliyorum çakal.
Bu da manyak ya. Büyücü dayı bak bir şey diyeceğim. Sen tanıyor musun bunu?
Ha ben tanıyorum onu. O benim amcaoğlum ya.
Amcaoğlum mu? Peki o zaman bu niye savaşmıyor ya? Gelsin bize birazcık yardımcı olsun savaşta.
Ha yok o savaşa falan girmedi ya. Dükkan açtı burada. İyi para kazanıyor şerefsiz.
Anam harbi mi lan? Vay sen çakala bak. O zaman da seni bir fullleyelim biz ya.
Sonunda Bu geberiyorum lan.
Dur dur geberme, tamam basmayacağım ya.
Ha, bas bas, şaka yaptım.
Bak bak manyağa bak ya. Yükselttim bakayım. Aha fullendi bizim büyücü dayı bak. Max Mage kill diyor. Maxladık artık bizim büyücü dayıyı. Bir tane daha puan kaldı ve artık her şey full. O zaman buna verelim barikat yani, yükseltsin bakalım. Aha barikat. Evet başardık. Başardık XO ailesi. Oyundaki her şeyi fullledik ya. Artık resmen alacak bir şey kalmadı. Fullledik her şeyi. Bakalım ne olacak. Hazır diyorum ve gece 23'teyiz. Hayatta kalabilecek miyiz bakalım göreceğiz. Bize şu an bir sürü Ispartalı gerekiyor. Bizim manyak çakal devin acaba can durumu ne ya? Bu kendini asla iyileştirmiyor ki. İyileştirsek vermeyecek. Aha taş var lan burada. Bu bizi koruyacak mı acaba?
Evet, koruyacağım.
Aha. Lan bunun canı falan var bak. Belli bir süre koruyor. <laughs> Çok güzel, geçemiyor lan kimse. <laughs> Çok komikmiş. Askerlerin canı fullendi mi? Tamam, defansa gelsinler bakayım. Hadi bakayım koçlarım. Defansa gelin. Gelin defansa yok edin bunları.
Geldik abi. Au au au.
Neydi lan bu şimdi?
Yeni bir selam şeklimiz abi. Au au au, beğendin mi?
Çok iyi. Fazla beğendim. Çok iyiymiş. Dünyadaki en iyi defans olabilir. Ha dur bakayım. Ne defansı ya? Şu an ne oluyor? Lan ne oluyor? Geberiyor okçularımız. Oha! Yavaş lan. Tüm okçular geberdi şu an. Oha! Bütün Mehmetler yok edildi şu an.
Abi bunlar çok tehlikeli.
Geberdik abi. Tamam tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Yeni Mehmetler basabiliriz. Hiç sıkıntı yok. Anam ne oluyor? Dev de geberdi. Hadi bakalım ne olacak ya? Oğlum saldırıya geçinden bir sürü bak zehirci var. Ölümümüz bugün mü olacaktı? Büyücü dayı bak bol bol minyon bas, tamam mı?
Ha basıyorum ben.
Anam şu an tek gücümüz büyücü dayı ya. Sürekli asker basıyor bak güzel. İyi ki bastık büyücü dayıyı. Ben biliyordum. Büyücü dayı her zaman işe yarar. Hop. İşte yendik. Bu kadar basitti. Gece 23. Evet çok destansı bir geceydi ve çok zordu. Tam 960 elmasımız oldu. Umarım 1000 yapmadan gebermeyiz. Bakalım ne olacak. Bir barikat daha alalım sürekli. Yani barikatı almazsak başka alacak bir şey yok çünkü. Gidelim bakalım gece 24'te ne olacak. Anam 6 Mehmet, 6 tane Ispartalı, bir tane büyücü kalmış. İşimiz bitti ya. İşimiz bitti şu an. Resmen işimiz bitti. Bize şu an bol bol Ispartalı gerekiyor. Ispartalılar çok güçlü çünkü. Çok işimize yarayacaklar. Dur bakayım karşıdan ne gelecek? Aynen sürünenler geliyor. Tamam sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Sürünenler sıkıntı değil. Ben bir tane daha büyücü dayı basayım en iyisi. Bu çok işe yarıyor çünkü. Ben fark ettim. Büyücü dayı bizi çok iyi kurtardı orada. İki büyücü dayı bayağı iş yapar. Bir tane dev basayım. Birazcık da okçu basayım. Şöyle okçumuzun sayısı artsın bol bol. Tamam güzel, şu an 50'de 50 yaptık. Taktiğimiz şu an bu. Plan bu. Mükemmel plan, harika. Ordumuz hazır bak. Bunlar duvara yemeye çalışıyor gene. Oğlum bu nedir ya? Yemeyin lan duvara, bırakın. Anam geliyorlar. Oğlum bak okçuları gebertecek gene bunlar. Okçuları gebertiyorlar. Dikkatli olun.
Lan bu nedir ya?
Biz bunlarla her gece uğraşacak mıyız böyle? Bu şu an bayağı sıkıntıymış. Büyücü dayı sakın geberme.
Geberiyorum evlat, elveda.
Cidden geberdi ya. Adam kalpten gitti bu gece. En zor olabilir şu an. Hadi bakalım başaracak mıyız göreceğiz. İyi ki bir tane daha büyücü dayı bastık bak. O şu an bizi bayağı iyi koruyor. Dev de geliyor. Aha Sivaslı karşılar, yok et onları.
Geliyorum kral. Sivas'ın gücü adına.
İşte budur. Evet Sivas'ın gücünü göster onlara. Hepsini yok et. Mükemmelsin. Hadi bakalım. Oğlum bak saldırın. Acımayın, yok edin onları. Hadi bakalım, hadi bakalım. Aha evet sabah oldu. Gidin lan buradan. Gidin lan bu mahalleden. Mükemmel. Hayatta kaldık, harika.
Evet XO ailesi, savaşımızı yendik ve çok fazla ilerledik. Ama her geçen gün çok ama çok zor oluyor. Bakalım ne zaman gebereceğiz. Şu anlık bayağı iyi gidiyoruz ama her an geberebiliriz de. Göreceğiz. Belki de o duvarı kurmamak daha iyi olabilir. Çünkü duvarı kurunca hepsi birikiyor, böyle bir anda yok ediyorlar. Artık duvar falan kurmayacağım. Bu nedir ya? Püh, duvara hayır. Duvara hayır diyorum. Cidden çok çok fazla eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan videoya like atmayı, abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Burada çıkan diğer videoları izleyebilirsiniz. Ve TikTok'a, Instagram'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.